Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Captive oynuyoruz. Open the door'a basalım. Aa, evet, buradan basacağız. Burada bir şey yapmalıyız. Evet. Şimdi şu oyun ne amaçlı olduğunu. Aa, yanlış yaptım. Şu bilgisayarları ekleyip buradan kaçmalıyız. Bir tane de canavar oluyor. O da bizi tutmaya çalışıyor. Öldürmeye çalışıyor yani. Şimdi şu orada gördüğünüz mavi kapsülün içerisinde tutup bizi dondurmaya çalışıyor. Tamam, hadi başlıyoruz. Evet, bunu da tutturdum. O iyi tutturuyorum ha. Hemen ekleyelim bunları. Gördüğünüz gibi bizim kaçmamıza 9 dakika var. Hayır, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ama silinmiyor yine de. Ben şimdi yanlış yapsam da. Hayır ya, yine yanlış yaptım. Ha, vur vur vur. Evet. Gördüğünüz gibi ya ninja özelliğini açmıştım. Haydi bakalım. Arkadaşlar, ben bu arada diyorum 31 Ağustos ben join'imi açık tutacağım. Zaten açık tutuyorum da yani şimdiden diyorum 31 Ağustos yani nasıl diyeyim onu da bilmiyorum. Yani canlı yayını çalışacağım. Canlı yayın olsun. Olmasa da yani 31 Ağustos saat kaç abi? Saat burada. Dakika. Aa, camdan giremiyoruz. Hayır. Evet. Aç. Adamı kurtarmalıyım. Hemen. Kardeşim geliyorum. Buradan değil, buradan değil, buradan değil. Ha, kurtardılar şunu. Allah.
Bakalım burada bir yerde var mı? Hayır, yok. Buralarda yok. Saat kaçta diyeceğim şimdi. Saat ben bir saat video çekeceğim. Ve o da başka başka oyunlarda olacak yani. Saat kaç? 2 ile burada var. 2 ile saat kaç? Saat 1 ile 5 arası olacak. Ya doğru yapmadım, yine de oldu. Saat 1 ile 5 arası. Tamam şimdi. Arkadaşlar ben yine diyorum. 31 Ağustos saat 1'den 6'ya olsun ya. 6'ya 6'ya. 1'den 6'ya kadar yani çekip yani o vakitler arasında çekeceğim videonu. Bakıyorum şu an. Allah. Aa, adam canavara dönüşüyor ya. Captivity. Yeni güncellemeymiş bu. Allah. Kapa kapıyı. Yüzünü kapattım mı? Kapıyı yüzünü kapattım ya. Orada. Aa, orada değil. Ya çıkış kapısı nerede ya? Bismillah. Allah. Son anda kaçtım. Kaç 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 kaç, buralarda yok. Ben anlamadım ya, nerede? Nerede ya? Nereden kaçacağız? Kapı nerede? Kapı kapı. Kapı değil de yani çıkış. Aa, burada. Lan. Ha.
Bekliyoruz. O ne hızlı gidiyor ya. İyiymiş o zaman. Ah, açıldı. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Yes. Çok mutluyum. Şimdi bu kız kaldı. Lan kız kaçsana. Bakalım nereye gidiyor. Lan gitmiyor ki. Gitmiyor. Oyunda canavar. Bu da kaçtı. Evet, birinci ben kaçtım. Bu oyun çok güncellendi. Play again. Ben bir kızın join'den girmeli oldum. Çünkü başka cür hiç girmek olmuyor. Ona göre de. Evet, şimdi harita seçme de böyle. Şimdi şunu seçelim. Hayır ya, şunu yok. Prison, prison. Hayır ya. Bir olsaydı. Bakalım burada açabilecek miyim direkt böyle. Hayır, açılmıyor. Şimdi 4 tane kişi oynuyor. 4 tane de bilgisayar var. Ama ben birini buldum. İlk dakikadan. Allah! Ne korkunç ya. Şunun tipe bakın. Allah Allah Allah. Hayır. Hayır ya. Dondurdu beni. Yardım edin. Yardım edin. Donacağım. Lan yardım etsenize ya. Ya. Öleceğim ya. Bakın böyle kalıyoruz. Hiçbir şey yapmadan sıkılı sıkılı kalıyoruz. Aa kız yardım etsene. Arkan donup ben öleceğim ya. Öleceğim. Öleceğim ben. Öldük. Allah belanızı vermesin ya. Şu kız da kalmış. Yanımdan geçti, beni bulamadı ya. Bunu da tutsun. Allah'ım bunu da tutsun ne olur. Oyun bitsin ya.
Ben bir canavar olayım. Hemen bunu tutacağım ya. Hemen bunu. Evet, hepsi geberdi. Bakalım benim kaç param var, ona da bakmak istiyorum. Ben 4, kız 6, bu 9. Evet, canavar kazandı. Prison istiyorum ben. Prison. Evet, prison. Prison, evet. Oo, you are beast. Ha. Şimdi onlar görsünler. Adamı böyle donduracağım. Aa diye kışkırıyor. Bağırıyor. Haydi Allah bismillah. Geliyorum. Bakalım buraya gelecekler kesin. Gelin bakalım. Attı. Tuttu. Koy buraya. Lan koysana. Evet. Koyduk. Şimdi gel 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 gel. Evet, yine koy. Nereye gitti bu? Yardım ediyorlar birbirlerine. Ya yine kaçtı ya. Ancak delikten, ancak delikten. Ya kapıyı sonra ya kim o? Lan gel. Gel. Evet, yakalandım. Evet, şimdi bekleyeceğim, bunun gebermesini bekleyeceğim. Evet, oradalar. Biliyorum da gitmek istemiyorum. Ya kaçtı ya. Şunu da götürelim.
Ya kaçıyorlar ya. Böyle bir şey yok. Evet, bu donsun hemen. Evet, bekleyelim. Bak bak bak, buralarda bir yerde bekliyor ya. Ya gel buraya gel. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen tutuyorum ve buraya koyuyorum. Bunlar birbirlerine çok yardım ediyorlar ya. Bak bak, uzaklaşıyorum. Bak biri gelecek. Bekliyorum. Lan kızdan gitmiyor ya can. Bekliyorum. Hayır. Lan kız gel buraya. Gel. Ya. Kaçacaklar ya. Kaçacaklar. Ya bunlar neredeler ya? Ha, gördüm. Aa, biri orada biri burada. Evet. Gel buraya gel gel. Koy. Niye koyulmadı? Evet. Götür. Koy buraya koy. Götür koy. Sana lan. Evet koydum. Ya bunu mayan candan gitmiyor ya. Lan. Lan kapı çalıyor. Gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen gel buraya gel. Lan gel. Evet. Evet. Koy. Evet.
Haydi. Kaçıyorlar ya. Kaçıyorlar. Hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Aa, kız. Kız. Evet. Koy. Koy. Şimdi. Ay, hayır, kaçıyor. Evet, böyle gidelim bakalım, görelim. Gelecek mi? Gel. Buraya gel. Koy. Koy buraya. Koy. Koyulmuyor. Niye acaba? Evet, koyuldu. Gel buraya. Gelin. Neredeler ya? Evet, şimdi ne yapacağız? Of ya, 3 dakikam var ya. 3 dakika. Hayır. Bu donsun. Güzelce bir donsun. Evet, böyle. Bekleyelim. Hadi gel buraya gel. Gel gel gel. Seni de buraya koyalım. Lan nerede ya bu? Geliyor mu? Geliyor. Koyalım. Koy abi. Koy. Yahu. Şimdi yine yakalandın. Bunları hızlıca yakalayıp koy buraya. Koy. Gel. Bu güzel oynuyor ya. Sen de don şimdi orada. Bekleyeceğim. Senin üzerinde bekleyeceğim. Bekleyeyim ya. Bekleyeyim. Bekleyeyim mi acaba? Gelirler ya. Yanına gelirler. Bekliyorum. Kızın canının bir tıkın gitmiş ya.
Lan. Kaçtılar ya. Evet. Sen kal burada. Evet. Bekliyoruz. Biri gelecek. İlla biri gelecek. Demiştim ben size. Sen de gel gel gel. Ut, ut. Seni. Evet. Şimdi gidelim, şunu da koyalım şuraya. Sonra basalım gaza. Bas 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 bas. Onu da kurtarmaya gidecekler ya. Ya gelin buraya lan. Koyalım şunu. Lan koysana. Evet. Bekleyelim, burada hiç kimse yok. Biri geliyor bunu kurtar. Evet, bu dondu. Onu kurtaramazsın ya. The Beast wins. Yeah. Bir tanesini geberttim. Kalanları gitti ya. Arkadaşlar, burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun ve bay bay.